Doğu Akdeniz Üniversitesi Temel Eğitim Bölümü öğretim üyeleri çocuklarda yaratıcılığı inceleyen bir kitap yayınladı. Doğu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölümü Başkanı Doçent Doktor Eda Yazgın'ın eş editörlüğünü ve bölüm yazarlığı yaptığı, aynı zamanda Temel Eğitim Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Nihan Koran'ın bölüm yazarlığı gerçekleştirdiği Erken Çocuklukta Yaratıcılık ve Yaratıcı Çocuk Etkinlikleri kitabı Pegem Yayıncılık tarafından yayınlandı. Temel Eğitim Bölümü Başkanı Doçent Doktor Eda Yazgın kitaba ilişkin bilgiler verdi.
Ee, okul öncesi eğitimi alanına, okul öncesi e, öğretmenliği okuyan öğretmen adaylarına, okul öncesi eğitime hizmet veren öğretmenlere e, ve sıfır altı yaş aralığında anne babalar, çocuğu olan anne babalara e, hizmet edeceğini düşündüğümüz e, yeni bir kitabı e, alanımıza kazandırdık. Kitabımızın adı Erken Çocuklukta Yaratıcılık ve Yaratıcı Çocuk Etkinlikleri. E, bu kitap yaklaşık iki yıllık bir e, çalışmanın ürünü olarak e, meydana geldi. E, alanında uzman, e, okul öncesi eğitimin çeşitli branşlarında e, uzman altı akademisyenin e, işbirlikli çalışmasıyla e, oluştu. E, altı bölümden oluşuyor, yüz yetmiş altı sayfa.
Kitapta yaratıcılık konusunu çeşitli bakış açılarıyla irdelediklerini belirten Doçent Doktor Yazgın, kitap yaratıcı düşüncenin kuramsal temelleri, çocuklarda yaratıcılığın gelişimi, yaratıcılığın zeka ile olan ilişkisi, anne babaların ve öğretmenlerin çocuklardaki yaratıcı potansiyeli desteklemesine yönelik öneriler içeriyor dedi.
Öğretmenlerin ve anne babaların çocuklarla birlikte yaratıcılığı geliştirmeye yönelik gerçekleştirebilecekleri etkinlikleri içeriyor. Yaratıcılık ve sanat ilişkilerini irdeliyor. Yani yaratıcılığa çok boyutlu bir bakış açısı kazandırmayı hedefledik. Çünkü küçük çocuklar çok üstün bir yaratıcı potansiyelle dünyaya gelirler ve evde, gerek evde, gerek okulda, gerek doğada, gerek toplumsal yaşamın içerisinde, yani küçük çocukların büyüdükleri her ortamda bu gelişimlerini, potansiyellerini destekleyici, sağlıklı çevreler e, onlara yaratma sorumluluğumuz var.
Sadece anne babaların, öğretmenlerin ve çocukların değil, aynı zamanda çocuk konusunda kendisini sorumlu hisseden her bireyin bu kitaptan faydalanmasını ümit ettiklerini belirten Doçent Doktor Yazgın, DAÜ'den iki öğretim üyesi olarak kitabın yazarı olmaktan büyük heyecan duyuyoruz ve kitabın okuyucularına faydalı olmasını diliyoruz dedi.
Şehir plancılığı bağlamında olsun, yerel yönetim bağlamında olsun, okul yönetimi bağlamında olsun, küçük çocukların yaşadıkları, büyüdükleri ve eğitim aldıkları her ortamda onlara çok e, nitelikli, onların gelişimini doğru, gelişimlerine ve doğalarına uygun şekilde destekleyici çevreleri e, ve eğitimsel müfredatları onlara sunmak e, zorundayız. E, Biz de bu misyonumuzdan hareketle e, bu kitabı yazdık ve okurlara faydalı olmasını umuyoruz. Ayrıca da e, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğine eğitimde yaratıcılık konusunda damgasını vurmuş ve geçtiğimiz Ağustos ayında yitirdiğimiz Sir Ken Robinson'a, onun anısına ithaf ettik bu kitabı. Çünkü kendisi bir çok büyük bir eğitim filozofuydu. Bizlere de çalışmalarımıza ilham vermiş, model olmuş çok kıymetli bir bilim insanıydı.
Kitaba çocukta yaratıcılığın gelişimi konusuyla katkıda bulunan Temel Eğitim Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Nihan Koransa, Erken Çocuklukta Yaratıcılık ve Yaratıcı Çocuk Etkinlikleri kitabı ile ilgili şunları söyledi.
Erken çocukluk döneminde yaratıcılık, biz eğitimcilerin, ailelerin ve çocukların kendilerinin çok önemli gördüğü fakat günümüzde sanki köreltmek için yoğun çaba sarf ettiğimiz bir konu haline aldı. İki editörümüz ve altı yazarımızla birlikte bu konuda sohbetler ederken, bu konuyla ilgili öğretmenleri, öğretmen adaylarını ve aileleri farklı bir baş, bakış açısıyla bilinçlendirmenin çok önemli olduğundan yola çıkarak hem yaratıcılığın teorik kısmının hem de uygulamalı kısmının birlikte yer aldığı bir kitabın çok yararlı olacağı düşüncesindeydik. Ve bu düşüncemizle kitabımız yayınlandıktan sonra gerek um, sosyal medyada gerek sizin aracılığınızla çok dikkat çekti ve ilgi gördü.